Sözcü gazetesi. Yukarıya İsrail'e karşı elli yedi İslam ülkesi İspanya kadar olamadı. Olmam ya, İspanya gibi olmam ya, silah vermem. Bir, bir dakika vermem ya, Türkiye vermedi. Bir tane silah vermedi İsrail'e. Ne bir buçuk yıllık o süre içerisinde de vermedi. İsrail'in soykırımını artırdığı dönemde de vermedi. Ondan önceki dönemde de Türkiye bir tane silah vermedi İsrail'e. Ama İspanya verdi. Düne kadar verdi. Bugün dahi ben verdiğinden eminim. Ne yapıyor? Efendim füzeleri iptal ettim diyor. Peki bombaları iptal ettin mi? He, bomba mı? Aa varmış, onu da iptal edeceğiz. Yakındır, hazırladık diyorlar. Ama Sözcü gazetesi manşetine sür manşetine onu çekiyor. İspanya kadar olamadık diyor. Sen olamamış olabilirsin. Tayyip Erdoğan her gittiği yerde haykırıyor, haykırıyor, haykırıyor. Şuracığa vermişler Tayyip Erdoğan. Gazze'yi fotoğrafla anlat.
Yine görmüş yani az da olsa.
Görmüş. Allah razı olsun diyelim. Sözcü gazetesine. Yani sonuç itibariyle çok önemli. Tabii patronların kararı yeni yıla ertelendi. Hukuk yok ya diyorlar. Hukuk yok arkadaşlar. TÜSİAD'ın patronları. Türkiye'de hukuk yok diyor. E anlatın ya. İspanya düne kadar verdiği silahları durdurduğu zaman vay İspanya kadar bile olamadık diye algı operasyonu yapan Sözcü gazetesinde hukuk mu var? Amerika'da hukuk mu var? Bir anlatın.